Gerçekten bambaşka bir yüzleşmem oldu. <laughs> Galiba bırakmam. Seyahat manifestosu da diyebiliriz. Bu soru kimden geldi acaba? Aslında havalimanlarında hikayelerin geçiyor olması. Herkese merhaba. D&R'ın Yazar Sohbetlerinin bu haftaki konuğu benim. Ben Funda Karayel, Rota Bilinmez kitabının yazarıyım ve bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağım. Bakalım ne sorular gelmiş? Başlıyorum. Rota Bilinmez kitabı neden havalimanlarında geçiyor? Havalimanı hikayeleri, çünkü benim hayatımın büyük bir kısmı havalimanlarında geçiyor. Havalimanları benim için çok duygusal. Çünkü bir yanda kavuşma var, bir yanda veda var, ayrılık var. Ben o duygusallığın içinde aslında o gitmekle kalmak arasındaki çizgide yürürken gördüğüm hikayeleri size aktarmaya çalıştım. Dünyanın birçok yerinde farklı havalimanları ve farklı hikayeler var. Aslında biraz içsel seyahat manifestosu da diyebiliriz bu kitaba. Havalimanları bize kim olduğumuzu hatırlatıyor. Neyi geride bıraktığımızı, nereye doğru yol aldığımızı hatırlatıyor. Kim olduğumuzu en çok hatırlatan bir yer bence. İnsanların orada gerçek yüzlerini görüyoruz. Çok saf, savunmasız, duygusal hallerini görüyoruz. Ağladıklarına tanık oluyoruz, mutluluklarına tanık oluyoruz, yorgunluklarına, uykusuzluklarına. Yani birçok duyguya tanık oluyoruz ve aslında hepimiz aynı duyguyla aynı alan içindeyiz. Bir kapı açılıyor, bir kapı kapanıyor, bir uçak iniyor, bir uçak kalkıyor. Tüm bunların arasında da kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Aslında havalimanlarında hikayelerin geçiyor olması, havalimanlarını çok duygusal bulmam ve benim havalimanlarında yaşıyor olmam. Hayatımın büyük bir kısmını havalimanlarında geçiriyorum. Yazarken hiç okur bunu kesin yanlış anlayacak ama olsun dediğiniz bir kısım oldu mu? Çok oldu. Yanlış anlaşılmaya müsait bölümler vardı ki hepsi bir bir çıkarıldı. Yanlış anlaşılmayacak bir hale getirildi. O zaman kitabın oluşma süreciyle ilgili perde arkası ilginç bir şey paylaşabilir misiniz? Yani o kadar çok farklı ülkede ve farklı şehirlerde yazıldı ki hep oranın havalimanları önde olacak sanıyordum. İşin komik tarafı kitaptan o havalimanlarını çıkardık. Kitabı yazdığım yerlerde oranın havalimanları yok.
Kitabınızda bireysel arayışın yanında toplumsal kırılmalar da var. Sizce günümüz insanının en büyük rotasızlığı bireysel mi yoksa kolektif bir çıkmaz mı? Ben soruyu okurken yoruldum. Çok güzel bir soruymuş, çok derin bir soruymuş. Ama bence rotasızlık kesinlikle bireysel. Kolektif bir çıkmaz mutlaka vardır ama insanların nereye gittiğini bilememe hallerinin bireysellikten geldiğini düşünüyorum. Önce onun halledilmesi gerekiyor. Kitapta da zaten birçok havalimanında buna karşılaşacaksınız. Kitabınızda rotasızlığın aslında bir tür özgürlük ve yüzleşme imkanı sunduğunu hissediyoruz. Siz bu kitabı yazarken kendi hayatınızda hangi bilinmez rotalarla yüzleştiniz? O kadar çok bilinmezlikle yüzleştim ki kitabı yazdım. Her havalimanında gerçekten bambaşka bir yüzleşmem oldu. Bambaşka yüzleşmelere tanık oldum. Hikayelerin içinde ben kayboldum. Farkındalıklarım oldu. Gerçekten çok güzel soruymuş. Yüzleşmeye de devam edeceğiz bence. Hikayelerimiz devam ettikçe biz yüzleşmeye devam edeceğiz. Yine çok uzun bir soru. Rota bilinmezde okur yönünü kaybetmiş kahramanlarla karşılaşıyor. Sizce insanın hayatındaki belirsizlikler bir kayboluş mudur yoksa yeni yolları keşfetmenin başlangıcı mı? Kayboluştur ama o her kaybolduğun durumun içinde yeni yolları keşfedeceğin birçok da detay vardır. O yüzden yeni yolları da keşfetmeye devam edelim. Rota bilinmez diyorsunuz. Peki dönüşü var mı bu gidişlerin? Elbette var ama olmaya da bilir. Bilmiyoruz. Rota bilinmediği için bilinmez diyoruz. Dönüşleri bir merakla bekliyoruz. Bir günlüğüne kütüphanenizde tüm kitaplar canlansa hangisiyle sabaha kadar sohbet ederdiniz? Ay, çok güzel soru. Sanıyorum Gündüz Vassaf'la sabaha kadar konuşmak isterdim. Cehenneme Övgü en sevdiğim kitabından biri. İkinci kitabınız ne zaman çıkacak? İlkini çok sevdik de. Teşekkür ederim. Ben de merak ediyorum. Aslında hemen çıksın istiyorum. Şu anda da hikayelerini bitirmiş sayılırım. Ama ilki yeni olduğu için bu biraz daha okunup hemen arkasına ikinci çıkarsa bence tatlı olur. Ama yine de sevgili yayın evim bilir bunu.
Okumaktan asla sıkılmam dediğiniz 3 kitap. Engin Geçtan İnsan Olmak. Sanıyorum zaten 5 ya da 6 kere okudum bu kitabı. Bir 10 kere daha okurum. Tam güzel başucu kitabıdır. Biraz önce söylediğim Gündüz Vassaf'ın Cehenneme Övgü. Asla okumaktan sıkılmam. Katman katman çok derin bir kitap bence. 3. kitapta Beyaz Zambaklar Ülkesinde olsun. O da çok sevdiğim bir kitaptır. Evet. Sorularım azalıyor. Yazılarınızda bugünün Fundası mı konuşuyor yoksa geçmişin Fundası mı? Bence ikisi de, hem bugünün Fundası konuşuyor hem geçmişin Fundası konuşuyor. Geçmişten gelen tecrübeler, bugünün anı, ruhu, fikri. O yüzden bu sorunun cevabını da böyle vermiş olayım. Şu sanki daha uzun, şu daha kısa. Kısa olanı seçeceğim. Ne olursa yazmayı bırakırsınız. Bırakmam. <laughs> Galiba bırakmam. Yani ömrümün sonuna kadar yazmak istiyorum. Herhalde küsmem yazmaya. O yüzden yazmak istiyorum ömrümün yettiği yere kadar. Kalmak mı insana aidiyet verir, gitmek mi insana kim olduğunu hatırlatır? Oo, güzel ve derin bir soru. Bence insana kalmak aidiyet verebilir ama duruma, şartlara göre. Gitmek kesinlikle kim olduğunu hatırlatır. Çünkü insanın kendini gerçekleştirmesindeki en önemli anahtar gitmektir. Gittikçe insan kendini daha çok keşfediyor ve kim olduğunu hatırlıyor. Çok güzel soruymuş. Bu uzun, bunu da yine ben yine kısaya gidiyorum. Şu. Yazılarınız bir hava durumu olsa en çok hangi hava tipini üretirdi? <laughs> Bu soru kimden geldi acaba? Çok merak ediyorum. Bence hep güneşli olurdu ya. Ben tam bir yaz insanıyım ve hep sıcak hava isterim. O yüzden bu uzunu en sona bırakıyorum. Yine kısaya gidiyorum. Hangi yazarlardan ilham alıyorsunuz? Yani çok yazardan ilham alıyorum. Bence kimi söylesem, birini söylesem diğerine ayıp olur. O yüzden bu soruyu biraz düşüneceğim izninizle. Hayal gücünüz tatile çıksa nereye gitmek isterdi? Peru'ya. Peru çok istiyorum. Hatta ikinci kitapta da olsun istiyorum. Bir de Japonya'ya gittim. Çok etkilendim. İkinci kitapta da Japon hikayeleri istiyorum.
Hayal gücümü de Peru'ya yollayalım. Burçlara inanıyor musunuz? Sizce burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz? İnanıyorum. Boğa burcuyum. Bence burcumun bütün özelliklerini taşıyorum. Gerçek bir boğayım diyebilirim. Sorularım bitti. Son bir kalan sorum düşündüğüm. Tekrar bir bakayım. Hangi yazarlardan ilham alıyorsunuz? Ben Engin Geçtan'ı da Gündüz Vassaf'ı da çok seviyorum. Bu programda da çok andık ikisini. Onlardan çok ilham alıyorum. Sorular için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rota Bilinmez kitabına ulaşmak isterseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.